Gel. Gel serbest gel. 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 Sal sal sal. Topla gel. Gel serbest gel. Gel serbest gel gel. Gel öyle gel. Düz gel. Düz gel. Düz gel. Gel gel. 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 Gel serbest gel. Gel öyle gel.
Geleyim de.
Az daha gel gel. Hızlı gel gel. Gel öyle gel gel gel. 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 Oo. Kal öyle. Ben ağaç ev yapacağız. <laughs> Bir gün bakalım ne yapıyoruz bugün. <laughs> Streç filmden ev yapacağız. Herkes yapmış, biz de biz yapalım dedik. Yüzünün köyü taşır mı? Tut evlat. Başlayalım şuradan hemen.
Çıkayım mı tavana?
Ha çıkmadan olmaz herhalde. Anız. İçine göçtü, içine göçtü.
Baba ortaya oturma <laughs> ortaya.
İçine göçtü arkadaşlar. Bu saçma sapan fikir Pars'a ait. Vahşi hayvanlar vahşi doğada kalmak için yukarılara yapalım dedik. Bakalım ne olacak. B C. Bana kim yarın çek?
Evet. Yukarı mı çıkayım?
Sen bilirsin. Nereye baksana.
Geliyorum yanına.
Buradan nasıl atacağım? Nasıl ineceğim oğlum? Vallahi düşüyorduk aşağı. Kör kurşuna geliyorduk. Ayağım koyacak gel.
Koyma ya.
Nereye bu? Gel. Gel oğlum gel anca kilitliyorum la oraya gel la.
Benim yana gerek yok.
Başla. Ben tutayım şuradan. Sen tutacağım, ben tutacağım.
Ben tutayım. Omzuna çıkayım.
Dur omzuma ne çıkıyor? U T V çıkartayım buradan. Olmaz. U T V'yi al dışarıya. Çalışman lazım. Tamam. Gel. Gel Speedy Gonzales. Bu, bu akşam burada yatacağız. Hadi.
Omzuna çıkayım mı?
İyi bu şunu tut önce de.
Yukarıda olsun ama bayağı yukarıda olsun.
Tamam. Şuna.
Ama orada insanların boyu yetişir.
Oğlum benim de boyum belli bir yere kadar çıkıyor şuna.
Bebeğim omzuna çıkayım ben sen. Ben sen omzuna çık.
Çıkacaksın sonra ne yapacaksın?
Sarayım.
Tamam şey.
<laughs>
Hadi. Hadi çık.
Tamam.
Al.
Tamam.
Ne fark etti?
Bayağı bak bak yukarı.
Şu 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 su su şu yanında.
Heh. Bek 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 bek. Tamam.
Ee, e, tamam şimdi sen bana geleceksin, bunu kim tutuyor oradan?
Ee, o kendi durur.
Aa bıraktı mı onu oraya? <laughs>
Dön. O kendi durur.
Döneyim mi?
Dön.
Oldu ya döneyim.
Ha.
Niye böyle bir şey yapıyoruz? Dilim kırıldı.
<laughs> Tamam bekle dön dön dön. Benim de boyum yetişiyor ki benim bile yetişiyor.
Ha. Hangi ağaca gideceğim?
Biraz sar bunu sar baba.
Ha biraz sarayım mı?
Yüzünden taşlayacağım. Kendin yaparsın şimdi.
Ana.
<laughs> Şimdi diğer ağaca geçiyorlar.
Hangi ağaca lan? Başım nerede? Nerede? Hadi bay bay. Bu saçma sapan videoları kim çıkarttı?
Hani buradan nasıl <laughs> yapacak?
Buradan açacağım. Nasıl açacağım onu nasıl açacağım?
Alttan geç. Bak alttan üste doğru.
Ama yağmurcu buradan şimdi.
Zaten orası yamulacak.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme.
Hadi gir yat Pars. Tamam bekle orada.
Ben botlarımı çıkarayım.
Dur, gelme gelme orada kal. Gelme gelme vallahi.
Ben böyle durayım mı?
Durma yok, bana vereceksin işte. Al sen.
Baba öyle bir rahat ki anlatamam.
Al. Gerdir direkt bana ver. Üç büyük top streç film harcadık. Yağmur yağacak gibi çünkü. Altına geçeriz hiç olmazsa. Değil mi Pars?
Yo, esirmeli yağarsa.
Estirmeli yağarsa U T V bineriz. Yapacak bir şey yok. Neyse hadi yak ateşimizi yak bakalım. Aa çakmak da yok. Ha şeyle yakarsın onu yak. Şunları biraz toplayalım biraz şöyle. Şuradan yak.
Kes. Yanarım.
Ha iyi o zaman. Hemen yatağımıza geçelim. Uyur muyuz? Hı?
Uyuruz uyuruz ha.
Bunun adını bilen. Oo, ne kokuyor?
Aa, soba soba soba.
Hmm.
Benimki yandı iyice. Ben şurayı kullanıyorum.
Seninki, seninki köze dönmüş. Arkadaşlar marshmallow'umuzu yedik. <laughs> Marshmallow'umuzu da yedik. Artık uyuyabiliriz. Hadi o çocuğum uykuya. İyi çocuk uykuya. Hadi orada uyu. Çok sallanma de.
Şunu çıkar, şunu çıkar.
Ne o?
No.
Bu geceyi burada geçireceğiz. yirmi dört saat sonra görüşmek üzere. Düşerim ha.
Yok ya, ne düşeceğim oğlum.
Yemin et.
Deli misin ya?
Vallahi bir şeyler oluyor. Bana bir şey oluyor. Oo. İyi geceler arkadaşlar. yirmi dört saat sonra görüşmek üzere. Hadi gidelim. Hayır, hayır, hayır. Hayır, gel, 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 gel yavrum be.
Sen orada yat.
Nereye gidiyorsun?
Sen orada, sen de orada yat.
Orası düşer. Düşersin.
Sen orada yat. Ben de burada.
Düşersen felç olur. Gel. Gel. Oo, tam yüz yirmi kilo yukarıda taşıyor. Operasyon başarılı arkadaşlar. Mission completed. Hadi iyi geceler. yirmi dört saat sonra görüşmek üzere. Havanın aydınlık olduğuna bakmayın. Burası Rusya'ya göre bakın. Oh, saat saat altı, sabahın altısı arkadaşlar. Hava aynı gibi ama siz bakmayın ona. Oo, nasıl uyudun? Güzel uyudun mu?
Yok.
Neden? <laughs> Düşeceksin ya. Ay! Ona da zayıf ama zayıf. Düşersin babacığım, düşersin.
Ah, şey, aa, yok oldu.
Gel gel. Merhaba. Gel gel.
Bir şey olur mu baba?
Yok yok. Şöyle gel gel. Asker hayırlı olsun yani.
Aa, baba kökünden yırtıyorum.
Ben düşüyor, atlıyorum.
Atla.
Ben iniyorum. Aşırı sağlam olmuş.
Yapma yapma yapma.
Bayağı ya. Bayağı ya.
Yapma yapma. Gevşiyor.
Bayağı ya. Allah ya.
Gevşiyor.
Bayağı ya. Bayağı ya Allah ya. Ay! İyi düşseydin o yüzüstü. Çok iyi, yüzü biraz. Yüz kafa mı ya? Oradan çok aşırı.
Ne ediyorum izleyin. Gaz ver. Gaz ver. Gaz ver. Çok verme ya. Al geri. Sağlamlık testi. <laughs> Bir daha test. Ah! Evet. Ah.
Evet arkadaşlar, böyle olağanüstü videolara devam etmemizi istiyorsanız <laughs> abone olup desteklerinizi bekliyoruz. Oo! Ama dikkat. <laughs> Hadi gidelim.